Kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: "Selâtun men kunne fîhî vecede bihinne halâvetel îmân." Şu üç haslet kimde bulunursa o ancak imanın tadını tadar. Namazın tadını tadar, orucun tadını tadar, Allah yolunda cihad etmenin tadını tadar. Onun izinden, yolundan gitmenin her şeyi ama her şeyi dünya ve içindekileri dense Allah ve Resulünün emirlerine itaat etmeyi tercih eder. Bunlardan birisi en yekûnallâhu ve rasûluhu ahabbe ileyhi mimmâ sivâhumâ. Allah ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona bu ikisinin dışındaki her şeyden daha sevgili, en sevgili olacak. Gönlü hep onun sevgisiyle dolup taşacak. İkincisi ve en yuhibbel mer'e la yuhibbuhu illa lillah. Sevdiğini sadece Allah için sevmek. Bu adam Allah seviyor mu? Seviyor. Ben de seviyorum. Bu adam Allah sevmez mi? Artistmiş, sanatçıymış. Ben de sevmiyorum. Devlet başkanıymış, zenginmiş, ağaymış, paşaymış. Allah seviyor mu bunu? Seviyor. Ben severim. Fakir de olsa, aciz de olsa, gariban da olsa, başka ırktan da olsa ben bunu severim. Allah sevmiyor mu? Babam da olsa sevmem. Çünkü ayet öyle diyor. Estağfirullah. La tecidu kavmen yu'minun billahi vel yevmil ahir yuvaddun men haddallaha ve rasule. İlâ ahir ayet. Allah'a ve ahiret gününe inanan müminleri Allah'a ve Resulüne inkar eden, isyan edenlere karşı kalplerinde en ufak bir sevgi bulamazsın. وَلَوْ كَانَ آبَاءَهُمْ. Babaları bile olsa ve devam ediyor, aşiretler olsa, kardeşleri olsa. اُولَٰئِكَ كَتَبَ ف۪ي قُلُوبِهِمُ الْاِيمَانِ. İşte Allah bunların imanını onayladı. Ve küfre atılmayı. بَعْدَ اَنْ اَنْقَذَهُ اللّٰهُ مِنْهُ. Allah onu küfürden kurtardıktan sonra tekrar küfre düşmeyi, kafir olmayı ateşe atılmak gibi çirkin, kerih görecek. Bu üç haslet kendinde bulunan imanın tadını tadar diyor. O usta iman için canını vermek de tatlı olur, malını vermek de tatlı olur. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah der.